işte 85 ve 90 arası doğanlar neden böyle bir yarım akıllı işte bu çizgi filmler yüzünden yani tek sebebi o başka yok <laughs> Hey, I... Yani. Nasıl yetişkin? Şu anda ben de izledim aslında. Yani. Kafa dağıtmak için bir. Elif. Bu çizgi film miydi? Şey... Cowboy. Aa şey Lucky Luke. Evet. Tamam Red Kit. Red Kit. Rintin. Ben avarela acırdım hep ya. Hani Türkiye'de ciritin bilinmemesi gibi bir şey olmuş aslında bu. Fransız yapımı çünkü de etki. Galiba anladım ne olduğunu. Ben de anladım. Söyle. Ne? Söyle. Yok Big Panther. Anlamamış. Maske ya. Hani anasının kuzusu falan. Yaşlandı. Yaşlanmasa yürürdüm de. Kim Çiki Bum şarkısında gibi böyle. Bu hiç bana tanıdık gelmedi nedense. Big değil miydi ya? Bilmiyorum ya. Her Roadrunner. Roadrunner. Anadolu olarak Roadrunner. Niye bunda bir mantık arıyorlar ki? Ben de onu anlamıyorum. bildik herhalde. De değil mi? Şaka yapıyorsun. Son veziri. De <laughs> ya her şeyi de yanlış söylüyorsun ya. Bu Bugs Bunny miydi ya? Temel Reis, Popeyes. Burada bazı şeyler var tabi. Ee, teoriler var. Denizci olduğu için çok uzak kaldığından dolayı. Adamın bir kere düzenli ilişkisi var Safinas. <laughs> Daha neyin şeyini yapacak orada? Ay şey de Safin güzel kız olsa da. Gam yemeyeceğim.